Maldivler'de balayındayız. Hem beraber hazırlanacağız, Maldivler hakkında konuşacağız. Hangi mevsimde gidelim? Aralık ve Nisan ayları kurak sezon olarak geçtiği için en iyi mevsim. Biz Eylül'de geldik. Muson sezonu. Hava bir açık bir kapalı. Kaç saat yol geldik? İzmir'den İstanbul'a 1 saat, İstanbul'dan Doha'ya 4 saat, Doha'dan Male'ye 4,5 saat, Male'den otelimize sürat teknesi 50 dakika, toplam 10 saat yol geldik. Su üstü villası mı yoksa sahil üstü villası mı? Su üstü villasında kalıyoruz. Buraya bir kere geliyorsunuz. Kesinlikle tercihiniz bu olsun. Size gösteriyorum. Köpek balıkları tehlikeli mi? Yüzerken yanınıza gelebilirler. Baby shark diyorlar ama ne kadarı baby tartışılır. Güneş 6'da batıyor. Hazırlanmamız yetişir mi? Işığı kaçırmak istemiyorsanız hazırlanma zamanından tasarruf etmeli. Hava çok erken kararıyor. O yüzden fotoğraf çekimleriniz için mutlaka 6'da hazır olmalısınız. Dyson Airstraight'te en sevdiğim özellikleri zamandan tasarruf sağlıyor olması, saçlara asla zarar vermemesi. Saç yanması yok, kurut ve düzleştir. Saçı kısa zamanda halletti. Daha zorlu bir bölüme geçiyoruz. Bu, bu, bu. Saçlarım da ben de bu nemli havaya hazırız. Sorularınız için yorumlarda buluşalım. Öptüm.